Selamun Aleyküm. Mukadder'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel, lezzetli bir tarifim var. Hem pratik hem lezzetli pilav üstü tavuk tarifim var. Çok güzel hem de lezzetli ta- bir tarif. Sizi fazla bekletmeden hemen başlıyorum. Öncelikle beş yüz gram tavuk göğsünü e, dolaba atmıştım. Önceden güzel yıkamıştım. Gene de bir sudan geçirip tencereye aldım. Üzerine su bırakıyorum. Yaklaşık bir litre üzerine su koydum. Ocağa alıp haşlıyorum. Haşlıyorum. Kaynadıktan sonra üç yaprak defne yaprağı içine atıp haşlıyorum. beş dakika haşlandıktan sonra içindeki defne yaprağını çıkartıyorum. on dakika daha haşlıyorum. Haşlayan tavuğu bir tabağa alıyorum. Tavuğu didiyorum. Tavuk göğsünü didiyorum. İyice bu şekilde didittim. iki su bardağı pirincimi yıkıyorum. Bir tencere bir yemek kaşığı tereyağımı alıp eritiyorum biraz. Eriyen tereyağın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yıkadığım pirinçleri üzerine ilave ediyorum. Pirincimi güzelce kavuruyorum. Yaklaşık beş altı dakika pirincimi kavuruyorum güzelce. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Birkaç damla limon suyu sıkıyorum. Üzerine dört su bardağı kaynatılmış su ilave ediyorum. bir iki böyle karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra orta ateşte pişiriyorum. Tencerenin kapağını kapatıp orta ateşte pişiriyorum. Pirincim pişti. Şöyle bir karıştırıp alt üst edip kenara alıp dinlendiriyorum. Tel tel böyle ayırdım. Bir tavaya yarım bardak sıvı yağ alıyorum. Tel tel ayırdım. Tavuk göğsünü üzerine ilave edip biraz kavuruyorum. Biraz kavurduktan sonra bir kaşık e, zeytinyağı ekliyorum üzerine. Biraz kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı tepeleme toz biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Biraz daha kavuruyorum.
Hem pratik hem lezzetli oluyor. Haftada bir defa mutlaka e, yaparım. İşten gelen arkadaşlar, çalışan arkadaşlar, işten gelenler hemen beş dakikada yapabilir. Ailecek biz çok severiz. Severek yapıyorum ve severek de yiyoruz. Hemen ocağımı kapatıyorum. Pişti. Önce tavuktan alıp kasenin altına yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Pirinç pilavım da böyle tel tel oldu. Tane tane oldu. Daha sonra pirinç pilavından da alıp kaseyi dolduruyorum bu şekilde. Şöyle de bastırıyorum. Bir tabak alıp şöyle ters koyup ters çeviriyorum. Tabağa, kaseyi alıyorum. Evet, pilav üstü tavuğum hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup bildirim zilleri açarsanız güzel tariflerimden haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir nokta bile olsa yorum yapıp beğeni yaparsanız sevinirim. Yorumlara dönüş yapıyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.